Dogumu
Kayını aldım abi.
Dog shit. Dog shit bora ba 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 ba. Plant'i aldı.
Keşke ağlamasaydım ya. Solundaki 20 kişi falan duydu herhalde kanka onu.
Ya ciddi misin? Utanç kaynağı ya. Yemin ederim utanç kaynağı. Gel gel.
Ya mal hareketler yapma. İzle Vantezi İzle.
Gösterme gösterme. Göstermesem dur. İlla ciddi oynayalım değil mi?
İlla ciddi oynayalım değil mi?
Gabır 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 gabır.
Bunu da duydular büyük ihtimal.
Abi sizin evden niye gitmiyor kanka bu
Ne bileyim ya. Kanka fal bakayım mı diye gittim yanlarına, annem sen bakma sen kısmet getirmiyorsun dedi.
<laughs> Bunu da duydular muhtemelen.
<laughs>
Iiii Bora ne yaptın?
Last player standing. One enemy remaining.
Oç Kulov.
Alsak ne yapacağız? Götümüze mi sokacağız?
Kanka ya oynayamıyorum ya.
Of.
Orospu çocukları o kadar.
Gerçek sesinle konuşsana abi, merak ettim. Yedi, yedi,
Oğlum hile açıyorsun, niye ses değişik kullanıyorsun ki?
Mugiela, Ukelo.
Geliyor mu?
Aa kızmış lan. Aa kızmış.
Bir de hile açıyor amına kodum sosyal ya.
Beraber girelim mi o? Girelim mi o?
Girmeyelim kanka, benim hilem sağlam.
Dur dur. Dur dur. Gel beraber girelim. Sen.
Dışarı çıkak mı?
Amına kodumun çocukları.
Lan?
Amına kodumun çocukları.
Kanka ses değişici kapatsana, kız sesi duymaya ihtiyacım var.
Annenin sesi.
Oha!
Acaba büyüdüğümüzde bu yaptıklarımızla pişman olur muyuz lan?
Niye?
<laughs> Ne bileyim kanka.
Niye kanka? Niye?
<laughs>
Niye ki kanka? Aşağı baksana. Aşağı bak, çok perfect yapmamış mıyım?
Alo.
Bora Valo girek ya.
Daba daba burger mi girek?
Valo girek.